Türkçe'deki en uzun şarkı hangisi? Hiç merak ettiniz mi? Tam 29 dakika 29 saniye. Adı Kahır Mektubu. Ne zaman iki satır yazmaya kalksam hep sana, hep seni, hep bizi yazıyorum. Ne zaman bir kadeh alsam elime hep sana, hep seni, hep bizi içiyorum. Yıl 1980. Bülent Ersoy sahnelerde zirvede.
Seni gördüm o günden beri, kalbim perişan, gönlüm bir deli.
Zeki Müren ise biraz kırgın, biraz sessiz. Ve tam o günlerde Zeki Müren'in eline yarım saatlik bir şarkı sözü gelir, okur. Gözlerinden yaşlar süzülür. Sözlerin sahibi mi? Üniversitede okuyan genç bir şair. Ahmet Selçuk İlkan. Sizi biraz şarkıyla baş başa bırakayım. Şarkının çıkış hikayesiyle ilgili tam bilgi açıklamada.
Her gece kederdeyim, durmadan içiyorum. Sevda ektim kalbime, yalnızlık biçiyorum.